Herkese tekrar merhaba. Bugün 3 Temmuz 2020. Şimdi bala çalışan 105 numaralı kolonimiz. iki tane yarım ballık var üzerinde. Ol çıkarttı. Oğlu ol çekme spreyiyle ile birlikte 1 bir numaralı kovana yönlendirdik ve aldık. Şimdi pagden metodunu uygulayarak bu koloniyi tekrar bala nasıl çalıştırdığımızı sizlerle paylaşacağım ol çıkartan kovanın üstünün üzerinden alacağız 2 4 6 8 bu arılarımız Bu koloni arılıkta Hala hazırda bala çalışan katlı Arıların arasına koyacağız. Burada da amacımız bir hafta sonra bu koloniyi tekrar yer değişikliği yaparak içerisindeki tarlacıların bala çalışan diğer kolonilere kaymasını sağlamak. Çünkü bu koloninin artık nektar akımıyla bir işi kalmadı. Stok durumuna göre besleme yapılabilir. Şimdi bu koloniyi buradan kaldıralım. Bu çıkan oğul. Çıkan oğlu 5 tane kabarmış çerçevenin olduğu bir kovana aldık. Şimdi bölme tahtasıyla kuluçkayı uçuş deliğinin karşısında tanımlandıracağız. Güzel bir yol. Şimdi burada amacımızdan bahsedeyim. bu kovanda, oğul çıkartan kovanda atlı sayılır miktarda tarlacıları kaldı. Bu tarlacıları aktif olarak kullanmaya devam etmek adına oğlu tekrar oğul çıkartan kovanın olduğu yere koyup o kovandaki tarlacıların da bu kovana dönmesini istiyoruz. Bu kovan içerisinde şu anda herhangi bir Kuluçka faaliyeti yok. arı yumurtlamaya başlayacak. Kuluçka kurulacak. Fakat o kuluçka kurulana kadar birkaç günde olsa miktar akımından en üst düzeyde faydalanmış olacağız. Soğan içerisinde en çok tüketimi yavru bakımında ve yeni doğan işçilerin tüketiminde görüyoruz. ben bir yandan da bu kovana kışlık düzenini veriyorum. 5 çerçeve kışa girmesi benim için fazlasıyla yeterli. O yüzden iki bölme tahtasının arasında 5 çerçeve sıkıştırdım. Etler akımından sonra besleme, ilaçlama vesaire konusunda tekrar müdahale edeceğiz. Ama temel beklentim arının bu 5 çerçeve kuluçkasını kurması ve bir yandan da kış hazırlanması. Çerçeveler geçen seneden süzülmüş. Kuluçkaya uygun. Bembeyaz. Erkek arı gözü en alt düzeyde olan çerçeveler. Dediğim gibi bu kovanda şu an kuluçka yok. Dolayısıyla dışarıdan getirilen bütün bal stoklanacak. Ana yumurta atmaya başladıktan sonra yumurtalar çatladıktan sonra ki bu yumurtaların çatla, çatlaması ile birlikte minimum 3 günlük bir süreç. Ana hemen yumurtlamaya başlasa da değil. Ee, bu kovan bu 3 gün boyunca dışarıdan getirdiği bütün nektarı stoklayabilecek. Katı tekrar arının üzerine yerleştirdik. peketlerimiz arısıyla birlikte olduğu gibi tekrar oğlum üzerine yerleştirildi. Önümüzdeki günlerde arı getirdiği nektar, dışarıdan getirdiği nektarı tamamen stoklama için kullanacak. Bizde minimum kayıpla bu arının bala çalışmaya devam etmesini sağlamış olacağız. 105 numaralı kolonimiz artık bir numaralı kolonu oldu. 105 numaralı kolonu da artık bir o. Yüksükten anarı doğacak ve faaliyete başlayacak. Bunun üzerine şunu alıyorum. 3 Temmuz. Hadi. Bir numaralı kovan. Bu kovan hasatında sizlerle tekrar paylaşıyor oluruz unutmazsak. Ee, bu metodun ne kadar işe yaradığını orada da görüyor olacaksınız. Herkese bol bereketli bir sezon diliyorum.